78 yaşında bir amca var Suudi Arabistan'da. Yorgunluktan yere yığılıyor. Hemen hastaneye götürüyorlar adamı. Doktorlar oksijen vesaire bağlıyorlar. 24 saat boyunca oksijenle nefes alıyor. Elhamdülillah çabalar sonucunda hayata dönüyor. Doktor taburcu olurken faturayı uzatıyor, amca 2000 riyal. Sadece 24 saatlik oksijen için tabii ki bu. Adam şöyle bir faturaya bakıyor. Yavaş yavaş ağlamaya başlıyor. Ondan sonra doktor şaşırıyor tabii. Amca diyor hani merak etme, dert etme. Biz hallederiz, biz öderiz gerekirse, sen üzülme falan diyor. Amca şöyle bir gülümsüyor ve diyor ki evladım ben fatura için ağlamıyorum. Ben 78 yıldır Allah'ın bana verdiği havayı soluyorum. Bir nefesime bir kuruş ücret bile istemedim. 24 saatin bedeli 2000 riyal ise ben Allah'a 78 senedir ne kadar borçluyum? O diye bir sessizlik çöküyor. Doktor bile gözyaşlarını tutamıyor. Oturup ağlamaya başlıyorlar. Biz günde binlerce nefes alıyoruz. Bir kere bile elhamdülillah demiyoruz. Görüyoruz, yürüyoruz, konuşuyoruz. Yüz binlerce nimetten faydalanıyoruz ama bütün bu nimetlerin sahibini unutuyoruz ya. Düşünsene, eğer Allah bizden her kalp atışı için, her göz kırpmamız için, her nefes için, her adım için ücret isteseydi ödeyebilir miydik? O yüzden bu videodan sonra parmağın ekrana dokunup böyle bir sonraki videoya geçmeden önce bir dur, bir derin bir nefes al. Kendine dön, içine dön ve kalbine bir fısılda. Elhamdülillah, elhamdülillah ya Rabbi, bana bir nefes daha verdin. Bak güzel kardeşim, aldığın her nefes, aldığım her nefes bize Allah'ın hediyesi. Ve bir gün o nefes son nefesimiz olacak.